Arkadaşlar merhaba. Bir fonksiyonun bir noktada sürekliliğiyle ilgili ve bu fonksiyonun belli bir aralıktaki grafiğinin çizilmesiyle ilgili bir örnek yapmak istiyorum. Sorunun çözümüne geçmeden önce sizden ufak bir ricam var. Ee, kanala abone olursanız beni mutlu edersiniz. Kanalın gelişmesi için abonelik sayımız önemlidir. Daha fazla kitlelere ulaşabilmek için, öğrencilere ulaşabilmek için abone sayısının önemli olduğunu söylemek istiyorum arkadaşlar. Şimdi hemen sorunun çözümüne geçelim. Önce fonksiyon R'den R'ye tanımlanmış, tam değer içeren bir fonksiyondan bahsediyoruz. A şıkkında bu fonksiyonun x eşittir sıfır noktasında sürekli olup olmadığı soruluyor. Bir fonksiyonun bir noktada sürekli olması ne demekti? Şu demekti arkadaşlar. Limit x a'ya giderken fx eşittir fa oluyorsa fonksiyon bu noktada süreklidir deniyor. Şimdi burada a'ları kaldırıp da a'ların yerine sıfır yazarsak işte bu da fonksiyonun sıfır noktasında sürekliliğinin tanımıdır. Yani fonksiyon sıfır noktasında tanımlı olmalıdır. Fonksiyonun sıfır noktasında limiti olmalıdır. Tanımlı olduğu değerle limit değeri birbirine eşitse fonksiyon bu noktada süreklidir denir arkadaşlar. Öncelikle hemen fonksiyonun sıfırdaki değerini bulalım. Evet, şu ifadede x gördüğümüz yere sıfır yazacağız. Sıfırın tam değeri sıfır, sıfırın karesi sıfır. Sıfırın tam değeri sıfır, iki ile çarpımı sıfır. Yani şuradan ne gelecek? bir gelecek. X yerine ne yazıyoruz yine? sıfır yazıyoruz. Buradan sıfır gelir, buradan sıfır gelir. Yani netice itibariyle şuradan sıfır çarpı bir, sıfır, buradan da sıfır. O halde fonksiyonun sıfır noktasındaki değeri neymiş? sıfır. Bakın limit almıyoruz. Sadece x gördüğümüz yere sıfır yazıyoruz. Yazabiliyoruz. Demek ki sıfır noktasında tanımlı ve fonksiyonun sıfırdaki değerinde sıfır olduğunu gördük. Şimdi gelelim fonksiyonun sıfırdaki limitine. Fonksiyonun sıfır noktasında limitinin araştırılması konusuna geçtiğimizde tam değerli ifadeler içerdiği için sağdan soldan limitlere bakmamız gerekecek. Ha, limit sonuçları birbirine eşit çıkabilir mi? Çıkabilir. Ancak tam değerli bir ifade içeriyorsa fonksiyonumuz sağdan ve soldan yaklaştığımızda limitin farklı çıkma ihtimali var demektir. O halde riske atmamak adına fonksiyonun sıfır noktasındaki sağdan soldan limitlerine bakalım.
Limit x sıfıra sağdan yaklaşırken diyorum. Bu ne demek arkadaşlar? X değeri sıfırdan büyük, birden küçük. Daha çok nereye yakın? Sıfıra yakın bakın. Sıfıra çok yakın sayılardan bahsediyoruz. Bu durumda şöyle parantez açalım. Şimdi bakın tek tek yapıyorum tekrar. X sayısı sıfır ile bir arasındaysa bu sayının tam değeri ne çıkıyordu? sıfır. Yani şunun sonucu bakın nedir? sıfırdır. Yani x değeri sıfır ile bir arasındaysa sıfır çıkar. Bu durumda burası sıfır, burası sıfır, bu da sıfır olacak. Geriye kalanları yazalım. sıfır artı iki çarpı sıfır artı bir, tekrar x eksi sıfır. Yani netice itibariyle şuradan bir geldi, sıfır, x geliyor arkadaşlar. X gelir. X de sıfıra yaklaştığı için yani şu geliyor. Tekrar edelim. X sıfıra sağdan yaklaşıyor. Sadece ne gelir? X. X sıfıra giderse de sonuç ne gelir? sıfır gelir. Demek ki fonksiyonun, fonksiyonun sıfır noktasındaki sağdan limiti neymiş? sıfır. Şimdi fonksiyonun sıfır noktasındaki soldan limitine bakalım. Sıfıra soldan yaklaşırken. Evet, bu ne demek? Şu demek. sıfır, burası eksi bir. Sıfıra yakın ancak. Pekala, x değerleri eksi bir ile sıfır arasındaysa tam değer x ne olur? Eksi bir olur. Ha, o zaman dikkat edelim. Şuradan ne gelecek? Eksi bir. Eksi birin karesinden bir. Şuradan bir gelecek. Şuradan eksi bir gelir. Şuradan da eksi bir gelir. Şimdi bunları düzgün bir şekilde yazalım arkadaşlar. Eksi birin karesinden bir dedik. Artı parantez içerisinde iki çarpı eksi bir artı bir. Tekrar çarpma. X eksi şuradan eksi birdi. Önünde de eksi var. Artı bir olur. Eşittir. Limit x sıfıra soldan yaklaşsın. bir. Şuradan ne geliyor? Eksi bir. Eksi x artı bir. Dolayısıyla sonuç şöyle geliyor. Limit x sıfıra soldan yaklaşırken eksi x gelir. Buradan da limitimiz ne gelir? sıfır gelir.
E ne oldu? Fonksiyonun sıfırdaki değeri sıfır. Sıfırdaki sağdan limiti sıfır. Sıfırdaki soldan limiti sıfır. Üçü de birbirine eşit. Yani fonksiyonun limiti var, tanımlı, birbirine eşit. O halde bu fonksiyon sıfır noktasında süreklidir deriz arkadaşlar. A şıkkı bu kadar. Yani fonksiyonun sıfır noktası sürekli midir? Evet, süreklidir. Şimdi geçelim B şıkkına. B şıkkında diyor ki bu fonksiyonun eksi iki artı iki aralığındaki grafiğini çiziniz. Hadi bakalım şimdi B şıkkının çözümüne geçelim. Evet, şimdi de eksi iki artı iki aralığında fonksiyonun grafiğini çizelim. Arkadaşlar tam değerli fonksiyonların grafiğini çizerken tam değerin içindeki ifadelere dikkat etmelisiniz. Burada tam değerin içindeki ifadeler sadece x olduğu için şu aralıktan birer basamak birer basamak gideriz. Yani eksi ikiden eksi bire, eksi birden sıfıra, sıfırdan bire, birden ikiye diye gideriz. Ancak şuradaki x değil de iki x olsa ya da başka bir şeyler olsa bu durumda aralıklar birer birer gitmeyebilir. Farklı farklı aralıklardan hareket etme durumumuz olabilir. Böyle bir soruyu da başka bir e, örnek üzerinde inceleyelim. Ancak şu anda e, tam değerin içindeki ifadeler x olduğu için, x'in önünde yani bir katsayı olmadığı için birer birer gitmek durumundayız. Yani öncelikle x değeri eksi iki ile eksi bir arasında olsun diyorum. Bu durumda fonksiyonumuzun ne olacağını anlamaya çalışıyoruz. Şimdi arkadaşlar x değeri eksi iki ile eksi bir arasındaysa bunun tam değeri ne çıkacaktır? Eksi iki. Şurada eksi ikinin karesinden dört artı iki çarpı. Yine x değeri eksi iki ile artı iki arasında olduğu için şurası ne çıkacak? Şu bölüm eksi iki. Dolayısıyla şurada eksi iki çarpanı gelecek. Artı bir. Tekrar x, orada bir sorunumuz yok. Aynen yazacağız. Eksi, şuradan da tekrar bir eksi iki gelmiş olacak. Düzenlersek dört artı. Şuradan ne geliyor? iki kere iki dört, eksi dört, eksi üç gelir. Şunu eksi üç yapalım arkadaşlar. Şuradan da x artı iki gelir. Netice itibariyle düzenlediğimizde eksi üç x eksi iki bulunur. Yani eksi iki ile eksi bir arasında fonksiyonumuz eksi üç x eksi ikiymiş. Bu aralıkta bu doğrunun grafiğini çizmek durumundayız. X değeri bu defa eksi bir ile sıfır arasındaysa buna bakalım. Fx'imiz ne olacaktır? X değerleri eksi bir ile sıfır arasında olduğunda tam değer x'in değeri ne olacak? Eksi bir olacak. Buna göre sonuçları yazmaya çalışalım. Şuradan eksi bir, eksi birin karesinden bir artı iki çarpı şuradan ne gelecek? Eksi bir, iki çarpı, yanlış yazmayalım bir saniye. Evet. iki çarpı eksi bir artı bir çarpı x eksi, şuradan ne gelecek? Eksi bir gelecek tekrar. Sonuç itibariyle bir. Şuradan ne geliyor arkadaşlar? Eksi bir gelecek. Eksi bir çarpı parantezin içinden x artı bir. Sonuç eksi x olur. Birler sadeleşir. Eksi x kalır. Güzel. Orayı da bulduk. Şimdi diğer aralığa geçelim. Yani x değerleri hangi aralıkta olacak arkadaşlar? sıfır ile bir arasında. Bu durumda fonksiyonumuzu oluşturalım. Tabii x değerleri sıfır ile bir arasındaysa tam değeri sıfır çıkacaktır. Bu durumda sıfır artı iki çarpı sıfır artı bir x eksi sıfır netice itibariyle e, ne gelecek? Şuradan bir geliyor. Sadece x. Evet, x yapar. Yani sıfır ile yani sıfır ile bir arasında y eşittir x doğrusunu çizeceğiz. Diğer aralığa geçelim. X değeri bir ile iki arasında olduğunda ise fx eşittir. X değeri bir ile iki arasında olduğunda tam değer x'in değeri nedir? birdir. Buna göre e, fonksiyonu şekillendireceğiz. Buradan ne gelecek? bir artı iki çarpı şuradan ne geliyor? bir geliyor. iki çarpı bir artı bir olacak. X eksi bir. Düzenlersek bir artı üç gelir buradan. üç çarpı x eksi bir. Daha da düzenlediğimizde şuradan ne geliyor arkadaşlar? üç x, evet, üç x eksi iki olarak bulunur. Şimdi sıra geldi bu bulduğumuz fonksiyonların koordinat düzleminde yerleştirip grafiğinin çizilmesi meselesine.
Arkadaşlar ufak hazırlıklarımı tamamladım. Yalnız burada en sonda bir de x'in iki olması durumundaki durumu unutmuşuz. Burada x yerine iki yazdığımızda fonksiyonun değerinin dört olduğunu çok kolay bir şekilde görebilirsiniz. Çünkü aralığımız neydi? Eksi iki artı iki kapalı aralığı idi. Biz burada ikiye kadar gelmişiz. Son olarak bir de ikiyi değerlendirip fonksiyonun almış olduğu değeri bu şekilde bulmuş olduk. Bundan sonra fonksiyonu şu şekilde düzgün olarak ifade etmiş olalım ve koordinat düzlemini de hazırladım. Şimdi fonksiyonun grafiğinin çizimine başlayalım. Fonksiyonun birinci dalından grafiğin çizimine başlıyoruz. Yani şu kısımdan bahsediyorum arkadaşlar. Y eşittir eksi üç x eksi iki. Tabi bunu bu aralıkta çizmemiz gerekiyormuş. Şu nedir? Bir doğru denklemi. O halde bir doğru grafiği çizeceğim. Doğrunun grafiğini ne yapıyorduk? Eksenleri kestiği noktaları bulup birleştiriyorduk arkadaşlar. X yerine sıfır verirseniz burada y eşittir eksi iki. Neresi olsun? Şurası. Bakın şu kısım şurası. Tamam. Y eşittir sıfır için x eşittir eksi iki bölü üç. Eksi iki bölü üç. Eksi iki bölü üç de şurası arkadaşlar. Eksi iki bölü üç. Bunları birleştirdiğimizde bakın şöyle. Evet. Tabii biz bunun hangi aralığındaki grafiği çizmeye çalışacağız? Eksi iki ile eksi bir arasında. Yani şuradan şurası eksi iki, şurası da eksi bir. İşte şu aralığı çizmeye çalışacağız. O diğerlerini kesmemiz gerekiyor. Onu şöyle yapalım. Tarafı. Yani şu bölge olmayacak. Şöyle nokta nokta ile belirtelim isterseniz. Uçlar nasıl derseniz eksi ikiden kapalı. Evet. Eksi birden açık. Eksi bire karşılık gelen değeri de bulalım isterseniz. X yerine burada eksi bir yazdığınızda ne yapar? dört, bir yapar. Ha, buraya denk geliyor bakın arkadaşlar. Evet. Tamam. Şimdi ikinci kısma geçelim. Fonksiyonun ikinci dalına yani. İkinci dalında ne var? Şöyle bakın y eşittir eksi x doğrusu. Y eşittir eksi x doğrusu şudur. Yani koordinat düzlemi dersen y eşittir eksi x doğrusu bu. Nereden geçer? İşte eksi bire eksi bir. Şuralardan geçer. Şuradan şöyle. Burası bir, burası eksi bir gibi. Buralardan geçer. Bunu çizelim isterseniz. Şuradan bu. Ancak yine hangi aralıkta çizeceğiz? Eksi bir ile sıfır arasında. Eksi birden kapalı. Bu defa burası biraz önce açıktı. Kapandı. He, şurası ne olacak? Şurası açık olacak. Şunlar tabii bu tarafları olmuyor artık. Üst tarafları da olmayacak. Şuralar da olmayacak. Evet. Ee, şurası açık. Tamam. Yani eksi iki ile sıfır arasındaki grafiği çizmiş oldum. Şimdi sıra geldi diğer bölüme, yani şu kısma. Bakın. Y eşittir x doğrusu. Y eşittir x doğrusu nereden? Orijinden ve bire bir noktasından geçen bir doğrudur. Onu da şöyle çizelim hemen. Yeşille çiziyorum. Böyle. Ancak yine tamamını çizmeyeceğiz. sıfır ile bir arasını çizeceğiz. Dolayısıyla sıfır birin dışındaki şu kısımları ne yapacağız? Silmiş olacağız. Evet. Nereden açık, nereden kapalı? Sıfırdan, bakın sıfırdan kapalı, açıktı, kapandı. Şurası birden açık olacak. Evet, onu da çizdim. Son olarak diğer basamağı, yani şu kısma geldim. Y eşittir üç x eksi iki. Doğrunun grafiğini çizmek için x yerine sıfır verdim. Y eşittir eksi iki. Neresi? Şurası. Burası. Y eşittir sıfır için x eşittir iki bölü üç. iki bölü üç de şurası üç. Ne yapacağız? Şu doğruyu çizeceğiz. Bakın buradan şöyle olacak. Evet, bu şekilde çizeceğiz. Yeşille çiziyorum yine. Çizdim. Kaldırayım cetveli. Şimdi tabii hangi aralığı çiziyoruz? O önemli. bir ile iki arasını. O zaman birden küçük yerleri kaldırdım. Şöyle yapalım isterseniz. Ee, bir ile iki aralığı deyince ha, şuraya kadar bunu da dikkat edelim şöyle.
Şurası. Bir de burası. bir ile iki arası kalacak. Nereden kapalı, nereden açık arkadaşlar? Ee, birden kapalı, açıktı, kapandı. iki, bu uç. Şimdi şurayla dengesiz oldu. Önce şuna bakalım bir bakın. Şu nokta gerçekten bu doğrumuzu sağlıyor mu? Üzerinden çizdik de gerçekten sağlıyor mu? Bakalım. bir, bir noktası değil mi burası? bir, biri burada yerine yazdığınızda sağlıyor mu? Kontrol edelim. Şunları kaldırıp ondan sonra yapalım şunu. Bayağı karıştı burası. Heh. X gördüğümüz yere burada bir yazarsanız y bir çıkar. Bakın. X bir için y bir. Ha, demek ki şu doğrumuz, şu doğru, yani y eşittir üç x eksi iki doğrusu bire bir noktasından geçiyormuş arkadaşlar. Tamam. E, ikide hangi noktada olacak ona bakalım. X yerine iki yazdığınızda iki var. X yerine iki yazdığınızda iki kere üç altı dört. Nereden geçmesi gerekiyor? dörtten. He. O zaman şunu biraz e, şöyle silelim. dört nerede? dört şurada. Evet. dörtten geçirelim, biraz düzgün olsun şu şekilde. Evet. Heh. Buradan kapalı. Pardon, açıktı. Buradan açık. İlk önce açık. Açık olacak. Ama en sonda x eşittir iki için y eşittir dört çıktığı için burası da kapanmış olacak. Yani şurası dört. Burası kaçtı? O da dört. Gerçekten bakın x yerine eksi iki yazdığımızda, şu eksi iki yazdığımızda dört çıkar. Evet, fonksiyonun grafiği böyle arkadaşlar. Şimdi bakın şöyle biraz daha koyu yapmak için biraz daha belirgin olmasını istiyorum. Evet, dikkat ediyorsanız grafik bu arkadaşlar işte. Fonksiyonun grafiği bu şekilde çizilmiş oldu. Y eksenine göre simetrik değil mi arkadaşlar? Bakın y eksenine göre simetrik. O halde burada size bir görev vereyim. Acaba bu fonksiyon çift mi? Çift olup olmadığını da siz araştırın arkadaşlar. Grafikten öyle gözüküyor. Grafikten öyle gözüküyor. Ama gerçekten çift olup olmadığını araştırın. Ne demek bu? Fonksiyonda x gördüğümüz yere eksi x yazdığımızda aynı fonksiyonu elde ediyor muyuz? Buna bir kontrol edin bakalım bir. Evet, bir kontrol edin. Yani şu fonksiyonda, asıl fonksiyonda şurada, şu kısımda bakın, şu kısımda X yerine eksi x yazdığımızda aynı fonksiyonu elde ediyor musunuz? Sanki elde edeceksiniz. Bakın. Fonksiyonun grafiği çünkü y eksenine göre simetrik çıktı. Evet arkadaşlar. Fonksiyonun grafiği de bu şekilde. Umarım açıklayıcı olmuştur. Biraz dikkat etmek gerekiyor. Çizimleri yaparken işte zaman geçiyor ama nasıl yapıldığını anlatmaya çalıştım. Hepinize iyi günler dilerim. Hoşça kalın.